Suriye'deki Arap aşiretlerinin 27 Ağustos'ta PKK ve YPG'ye karşı başlattığı direniş sürüyor. Bu direniş Deyrizor'da başladı, Haseke ve Rakke'ye doğru genişledi. Türkiye'nin komşularıyla olan ilişkilerindeki politikaları ise açık ve net. Tüm komşularının toprak bütünlüğünü koruyor ancak teröre destek vererek güvenliğini tehdit eden durumlarla mücadele edeceğinin altını her seferinde çiziyor. Türkiye'nin Suriye politikasını biliyorsunuz. 10 yıldır büyük bir gelişme sağlanmadı. Bunun nedeni açık. Cumhurbaşkanı Erdoğan da son değerlendirilmesinde bunu dile getirdi ve Esad tribünden izliyor ve bir türlü çözüm için olan süreçte masada olmuyor ifadelerini kullandı. Suriye'nin kuzeyini terör örgütlerinden temizlemek için de kararlılığını bir kez daha tekrarladı. Şu anda Deyrizor'da PKK ve YPG terör örgütleri Amerika Birleşik Devletleri yapımı silah ve askeri araçlarla aşiretlerle çatışıyor. Buradaki Arap nüfusunun yerlerini terk etmesi için zorluyor. Aşiret mensubu sivilleri alıkoyuyor. Deyrizor petrol bakımından zengin olması nedeniyle dış güçlerin yakından izlediği bir bölge. 2017'den bu yana Deyrizor'un Fırat Nehri'nin doğusunda kalan bölümü PKK ve YPG'nin işgali altındaki örgütler Amerika Birleşik Devletleri ordusunun desteğiyle DAEŞ'la mücadele adı altında bölgeyi ele geçirdi. Buradaki petrol kuyularına da el koyarak Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarına rağmen Şam yönetimine kaçakçılar aracılığıyla satıyor. Terör örgütü yardımıyla Haseke ve Deyrizor'da petrol ve gaz sahalarının kontrolünü ele geçiren ABD güçleri Delta şirketini kılıf olarak kullanarak Suriye'den düzenli olarak yakıt sevkiyatı yapmaya başlamıştı. Bu süreçte Suriye sık sık ülkenin doğal kaynaklarının Amerika tarafından yağmalandığını dile getirdi. Şam yönetiminin iddialarında petrol rantının boyutuysa dudak uçuklatıyordu. Suriye Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapılan yasa dışı petrol ticareti ülkeye yaklaşık olarak 107,1 milyar dolar zarar verdi. ABD, YPG petrol ticaretini Irak üzerinden yapıyordu. Çünkü Batı pazarlarına Akdeniz üzerinden sevkiyat planı Türkiye'nin Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı operasyonlarıyla kesintiye uğradı. Bakan Hakan Fidan da Amerika Birleşik Devletleri'ne Deyrizor çağrısı yaptı ve YPG politikalarına son vermesini söyledi. Deyrizor'da yaşanan olaylarla ilgili bunu öngördüklerini ve herkesin bulunduğu yerde yaşaması gerektiğini söyleyerek Deyrizor'da gördüğünüz çatışmalar sadece daha başlangıç dedi. Dışişleri Bakanlığı'na Hakan Fidan'ın getirilmesi, TİKA ve MİT geçmişi nedeniyle dış politikada çok büyük sonuçlar elde edeceğimizin erken ipuçları. Hakan Fidan'ın Orta Doğu bilgisi var. Fidan daha önce de Irak'ta da terörle mücadele mesajları verdi. Terörü temizleyin, yok yapamıyorsanız beraber yapalım. Yani ya işbirliği yaparsınız ya da biz gerekeni yaparız dedi. Hatta orada bir gazetecinin sorusu da hem gülümsetti hem de bu durumu adeta destekledi.
هذه هي الزيارة الأولى له كوزير خارجية.
Daha önce resmi bir şekilde ama başka bir sıfatla Bağdat'ı ve Irak'ı defalarca ziyarette bulunmuştur.
Orta Doğu petrolleri üzerinde yaşanan olayları aslında Osmanlı Padişahı Sultan Abdülhamit ileri görüşlülüğü sayesinde görmüş, petrol alanlarının siyasi ve ekonomik bakımdan gelecekte stratejik öneme sahip olacağını idrak etmişti. Abdülhamit, Musul ve Bağdat çevresiyle Dicle ve Fırat nehirleri havzasında madenler için geniş çaplı bir araştırma yaptırmış, sonuçlarını 1888 tarihinde hazırlanan bir rapor ve haritada toplamıştı. Yani yüzyıllar öncesinden bugünleri işaret etmişti. Çok farklı aşiretler var Deyrizor'da. Aşiretler kim para verirse, nerede arkalarında alacakları güç varsa onun yanında oluyorlar. Bu durum da aşılırsa elbette bölge terörden temizlenir. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya henüz Deyrizor'daki olaylara karışmadı. Türkiye ise sınır güvenliğinde herhangi bir tehdidin bulunmaması için kararlı duruşunu elbette devam ettiriyor. Esad'ın finansal anlamda ve askeri gücü yok. Bu nedenle bu olayda da çatışmaları sadece seyrediyor. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.